Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç bir kulübe bakacağız. T G A diye I D'sini verdim zaten, siz de bakabilirsiniz. Evet. Hemen diğer videomuza geçiyoruz. Evet, şu anda bir videodayız. Kendi çektiğim videoda. Gördüğünüz gibi çoğu sıfır kupa. altmış dört olana bakalım. Evet, savaşçılarına baktığımız zaman görüyoruz. Bütün karakterler var. Çoğu YouTuber da bunun videosunu çekti. Umarım sesim güzel geliyordur. Evet, gördüğünüz gibi hepsi böyle. Ben sadece ilk üçünü gösterdim. Baktığınıza göre evet arkadaşlar, gördüğünüz, hemen işaretleyeyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım sesim güzel geliyordur. <laughs> Devamlı söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum, bazı kişiler unutabiliyor. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bir son başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.